Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanala hoş geldiniz. Yine Gate nokta i o üzerindeki ön satışlarla ilgili bir videoyla birlikteyiz. Öncelikle Kusama Starter ile ilgili videoyu sizlerle paylaşacağım. Daha sonra eğer vakit bulabilirsem Baked ile ilgili de videoyu sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin değerli arkadaşlar diyerek hemen hızlıca başlayalım. Kusama Starter nedir? Bu projeyle ilgili bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra Gate nokta i o üzerinden ön satışa katılırken nelere dikkat etmelisiniz? Bunlarla ilgili detayları da paylaşacağım. Hemen Kusama Starter'a bakalım. Şurayı Türkçeleştirdim. Kusama Starter, Kusama Network ağındaki ilk Launchpad platformu olacak. Buradaki amaç Kusama Network üzerinde hem güveni sağlamak hem de gerçek projeleri kişilerle, insanlarla buluşturmak. Çok kısaca Kusama Network neydi? Onu da hatırlatayım. Polkadot ağının aslında birincil ağı arkadaşlar. Polkadot ağındaki bazı işlemler denenmek için Kusama Network üzerinde yapılır. Burada testler tamamlandıktan sonra da Polkadot ağına alınır. O anlamda Polkadot ağının aslında bir alt ağı gibi düşünebilirsiniz ve birebir Polkadot zinciriyle de bağlantılıdır. Peki biz Kusama Starter'ın kendi internet sitesinden biraz bilgilerimizi pekiştirelim arkadaşlar. Söylediğimiz gibi ilk Launchpad Kusama Network ağı üzerindeki. Şu anda Uniswap üzerinde de satın alma işlemi yapılabiliyor arkadaşlar. Onu da yeri gelmişken söyleyelim. Tabi buradaki ağ ücretleri biraz fazla. Şu anda da fiyatının iki nokta on beş dolar seviyesinde olduğunu da söyleyebilirim. Ben hemen tanıtıma devam edeyim. I D O platformu ve buradaki özelliklerinden bahsetmiş. Aslında burada bizi ilgilendiren kısım Kusama Starter token'ın yani K S T'nin buradaki işlevi ne olacak? Burada beş adet bölüm ayrılmış ve bu beş bölüm elinde K S T jetonu tutanların ne kadar jeton tutuyorsanız bir üst level atlıyorsunuz. Mesela burası kaçıncı? beşinci tier demiş. beşinci en yüksek kısım. Burada yirmi beş bin beş yüz adet K S T elinde tutanlar garanti olarak burada ön satışa sunulan bir token'ı alabilecek seviyeye geliyorlar. İlk seviye neymiş? Elinde yüz adet K S T tutuyorsa bunlar da belli bir miktar alabiliyor ama garanti edilmiyor alabileceği miktar. Yani K S T jeton, jeton burada etkili olacak. Elinde K S T jeton tutması önemli olacak arkadaşlar. Ve havuzlar da yakında hizmete giriyor diyor. Yani aslında proje biraz yeni. Hemen bugünden yarına nasıl olur bilemem. Ancak uzun vadede eğer söylenenleri yapabilirlerse projenin kesinlikle işe yarayacağını ve daha iyi seviyelere gelebileceğini de söyleyebiliriz. Ancak bu tür projelerin seçtikleri projelerin doğru yapılanması ve insanlara getiri sağlaması önemli ki proje tutsun, elinde herkes K S T jeton tutmaya hedeflesin. Bu sayede de fiyatı belli bir noktaya artabilsin. Peki biz hemen Gate nokta i o üzerindeki bilgilerimizi burada tazeleyelim. Ön satışa katılırken nelere dikkat etmeliyiz? Zaten zamanda az kalmış. Arkadaşlar sadece altmış milyon adet K S T olacak. Yani Kusama Starter Token olacak. Maksimum adedi bu. Bu çok çok düşük bir miktar. O yüzden fiyatın çok daha yüksek seviyelere gelmesini tabii ki de bekleyebiliriz. Şurası önemli. Yani yüzde yirmisi elinize geçecek burada hak ettiğiniz token'ın. Her ayda geri kalan yüzde onu doğrusal olarak sizlere dağıtılacak. Örneğin yüz tane K S T token'ı elde etmişseniz yirmi tanesi hemen hesabınıza geçecek. on, on, on da sekiz ay boyunca hesabınıza dağıtılacak. Lütfen bunu gözden kaçırmayın. Ve fiyatının da bir nokta sekiz dolar olacağını söyleyelim. Yüksek gibi geliyor ama maksimum adedin altmış milyon adet olduğu yerde tabii ki de uygun olarak düşünülebilir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ön satışa katılım şartlarından biri de V I P üyesi olmanızdı. V I P seviyenizin karesi çarpı on ile başvuru yapabilirsiniz. Örneğin V I P iki iseniz dört çarpı ondan kırk pakete kadar başvuru yaparsınız. V I P'niz üç ise dokuz çarpı ondan doksan pakete kadar başvuru yapabilirsiniz. Başvuru yaptığınız U S D T miktarının hesabınızda olması gerekir o anda. Eğer yoksa satış bittiği anda sizin de yetersiz bakiyeden dolayı da alabileceğiniz K S T tokenları hesabınıza yatmaz. Bunun da altını çizmiş olalım. Hemen şimdi hızlıca bu paket nedir ve ne zaman katılacağız buna? yirmi beş Ekim Türkiye saatiyle sabah beşte başlayıp yirmi beş Ekim yine Türkiye saatiyle saat on dört civarında bitiyor olacak arkadaşlar. Şurada bir kırmızı alan vardı. Buraya tıklayıp satış sözleşmesini imzalamanız lazım. Çok kolay bir şekilde. Ondan sonra satış günü şuradaki alandan ön satışa katıl diyeceksiniz ve oradan paket başvurunuzu yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bu konularla ilgili birçok video daha önce paylaşmıştım. Örnek başvuru talepleri nasıl yapılır, onlarla ilgili videolarım aşağıda var. Tekrar tekrar bunları anlatmamak için lütfen bilgisi eksik olan arkadaşlarım onlara hızlıca bakabilirler. Burada önemli konulardan biri de her paket yirmi dolarlık yaklaşık paketler halinde tamamlanmış ve içerisinde de yaklaşık on bir adet K S T jetonu var. Yani tanesi bir nokta sekiz dolara geliyor. Buraya on paketlik başvuru yapmışsanız V I P seviyeniz bir ise yani yaklaşık iki yüz dolar hesabınızda olmalı. Eğer o iki yüz dolar hesabınızda ön satış bitene kadar durmuyorsa alacağınız, örneğin iki dolarlık K S T alacaksanız onu size vermiyor olacağını söylüyor sekiz numaralı madde yan tarafta. Buraya iki yüz dolarlık örneğin paket başvurusunda bulundunuz. Bu iki yüz dolar sizden gitmiyor arkadaşlar. Bunun karşılığında ne kadarlık K S T jeton alıyorsanız onun ücreti kesiliyor. Örneğin üç dolarlık size gelecekse üç dolarlık Bir meblağ kesilir. Geri kalan paranız yine sizin hesabınızda kalacak. Aslında bu konuyla ilgili anlatacaklarım bunlar. Hepinize bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.